Bugün yapmayı düşündüğümüz şey küçük bir maket ev. Evet, küçük maket bir ev yapmayı düşünüyoruz ve e, bu evimizi de size sonradan sürpriz olacağını söyleyeceğim bir özellik ekleyerek çok kullanışlı bir hale getireceğim. E, bunu da videomuzun sonunda sizlere göstereceğim. Şimdi e, nasıl yapılacağını anlatayım kısaca. İşte şu görmüş olduğunuz beyaz kontaplak parçasını küçük bir maket evimizin parçası gibi keseceğiz. Ve sonra dondurma çubuklarımızı da evin e, dış duvarına, işte çatısına, kenarına, köşesine, her tarafına kullanarak bir maket ev haline getireceğiz. Yapıştıra yapıştıra bu işi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi evimizin birinci katı olmaya başladı. Bakın şu şekilde. Ee, şimdi şurası kapı, şuralar pencere olacak. Buralara pencere yapacağız. Buraya da kapıyı yapıp tekrar ikinci kata çıkacağız. Sonra da çatısını yapacağız. Bakın üstten de şu şekilde. Sonra da arkasını kapatacağız. Evet, görüldüğü gibi evimizin artık bayağı şekli ortaya çıkmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi buranın birinci katı tamam, işte şu şekilde pencereler yapıldı. Şurası aynı zamanda oda. Buraya kapı yapılacak. Buraya diğer oda ve ikinci kat gelecek. Şöyle küçük bir kalıp yaptım. Bakın şurada penceremizin dış çerçevesi ve şuraya geçirdiğimiz zaman da iç çerçevesi oluyor. Bakın şimdi de buraya geçirdim. İşte şurayı şöyle ve şöyle yaptığımızda penceremizi yapmış oluyoruz. İşte bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şuradan başladım. Şu şekilde şöyle. Evet. Birinci katımızın işi bitti. Bakın. İçi de şu şekilde pencerelerimizi yaptık. Evet. Birinci kat tamam. Şimdi üzerine ikinci katı çıkacağız. Pencereleri yaptıktan sonra tabiri caizse pencerelerimizin camını, bakın şu şekilde elimde e, şeffaf plastik var.
Şöyle plastik kutular oluyor. İşte e, yemek servisinde ya da sebzelerin ya da meyvelerin altına konulan, bunları kullanabilirsiniz. Ben de bunu kullandım. Bakın şöyle kestim. Bunu da şu şekilde şöyle penceremizin içine yerleştirdiğimizde şuradan görüntüde e, cam varmış gibi görünecek. Aynı zamanda da beyaz ya da kırmızı perdeyle de kaplayacağız. Böylelikle gerçek bir e, evin perdesi gibi, camı gibi olacak. Evet. Devamını da çekeceğim sonra. Evet, gördüğünüz gibi evimizin birinci katı bitti. İkinci katına çıktık. Yani imar planını aldık. Bakın direklerini diktik. Şurada gördüğünüz gibi cumbamızı yaptık. İşte şu anda ikinci katı yapmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş pencerelerini yapacağız. Duvarlarını yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sadece ikinci katında pencereleri kaldı. İşte şurada gördüğünüz gibi iki tane pencere taktık. Bir de şurada penceremizi taktık. Üstünü de kapattık. Şuradan da saçaklarını yapmaya başladık. Bakın şu saçaklar. Şöyle devam edeceğiz. Arkasını kapatacağız. Çatısını da yaptığımızda evimiz olmuş olacak. Evet. Yapmaya devam ediyoruz. Evet, şu anda evimizin pencereleri tamamıyla oldu. Şimdi sıra çatıya geldi. İşte çatının da hemen üstünden başladık. Çatımızı da tamamladığımız zaman evimiz tamamlanmış olacak. Evimizin çatısını yapmaya başladık. Bakın çatıda şu görüntüyü verebilmek için karton, şöyle kartonların üzerindeki şu kaplı tarafını şu şekildeki halini şöyle açtık ve işte bu çıktı. Bu da bu tür evlerin çatısındaki kullanılan o çinko malzeme yerine geçiyor. İşte şimdi diğer taraflarında yaptığımızda çatımızı da yapmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi evimizin çatısını yaptık. Evet, işte pencerelerini de yapmaya başladık. Bakın gördüğünüz gibi iki pencerenin camları ve perdesi takıldı. Şimdi size bunu nasıl yaptığımızı gösterelim. Bakın parlak. Evet, evimizin arkasını çeviriyoruz. Bakın şuradan beyaz şekilde poşetin parçasından kestik. Bu şekilde alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Bunun sebebini de videomun sonunda söyleyecek olduğum sürprizle açıklayacağım. Bakın şuraya da evimizin başlangıç tarihini koydum. yediye beş iki bin on altıda başladık. Hala bitirebilmiş değiliz ama az kaldı. Gördüğünüz gibi evlerin, evimizin pencerelerinin hepsini bu şekilde kapatacağız. İşlem bitmiş olacak. Evet, sıra geldi şimdi evimizin boyamasına ve verniklenmesine. Evet, çatıyı kırmızı renge boyayacağız. Bunun için de diğer taraflarımız zarar görmesin diye bakın bantla kapattık. Önce çatıyı boyuyoruz, sonra da gövde alt tarafı vernikleyeceğiz. Bunu yaparken dikkat etmeye çalışalım. Evet, işte evimizi boyadık, vernikledik, perdelerini taktık. Şu anda evimizin içine yerleşilebilir hale geldi. Tabii ki bu bir maket ev. Büyüklüğünü de size yaklaşık olarak şöyle göstereyim. İşte bir buçuk litrelik e, su şişesinden küçük bir ev. Gördüğünüz gibi çatıyı kırmızıya boyadık. Kırmızı renk şu şekilde vernikledik. Şu anda evimiz iki katlı. İstense şöyle küçük bir e, bahçe yapılıp bahçe süslemesi de yapılabilir ama biz şu anlık bunu yapmamış olduk. E, bu yapmış olduğumuz maket evimizi zaman buldukça bir haftada tamamladık. Dondurma çubukları e, kullandık. Gördüğünüz gibi dondurma çubuklarımız. Şu gördükleriniz çöp şiş. Onun içinde e, perde, perdelerimiz içinde işte beyaz e, bir bez ve beyaz poşetten, aynı zamanda da şeffaf e, laylondan yararlandık.
Ve evimizi yapmış olduk. Şimdi videomuzun sonunda bir sürprizden e, bahsedeceğimi söylemiştim size. Evet, e, şimdi sürprizim için hazır olun. Hemen sürprizimiz geliyor. Evet, işte sürprizimiz. E, evimizin içine bir lamba yerleştirdik ve e, bunu da işte şu anda bağladım. Gece lambası olarak kullanabiliyoruz. Bunun için tasarladık. İşte şimdi size sadece gece nasıl göründüğünü de gösteriyorum. Bakın ışıkları, ışıkları kapatıyorum. Işıkları kapattım. İşte şu şekilde evimiz e, tamamen bir gece lambası gibi. Şöyle bakın duvara koyduğumuzda işte şu anda kamerada çok parlak gözüküyor ama aslında o kadar e, parlak değil. Tamamıyla bir odayı gece aydınlatabilecek şekilde çok güzel gözüküyor. Evet, tekrar ışığı yakıyorum. Işığımızı yaktık. İşte şimdi anlatayım tekrar. Şu şekilde bir e, fiş, bir metre kablo ve e, şuradan arkasına giriyor. Şurada e, vidamız var. İsterseniz o vidayı size açayım, göstereyim. Bakın işte vidamızı açtık. İçini de göstereyim. Şu şekilde ampulümüzü bağladık. Yani sağlam da oldu. Çok az sallanıyor ama e, sallanması da daha iyi olur diye düşündük. İşte e, yarın herhangi bir sıkıntılı durumda ampul patlasa dahil ampulümüzü değiştirmek için bu formülü geliştirdim. Ya da taşımak amaçlı e, yapmamız gerekirse de işte e, kablosunu içeriye tekrar yerleştirip kapa kapatıp e, bir yere taşınabilir de. Bakın burada da yediye beşte başladık. on beşe beşte de bitirdik. Yani bir hafta bir sürede bitirdik. Evet, e, bir mucit olarak da yazımızı yazdık. İşte şu anlık e, evimiz hakkında söyleyebileceğimiz bunlar. Bakın yandan şu şekilde gözüküyor. İşte gördüğünüz gibi çift katlı, cumbalı bir ev. Tamamen ahşap yapım tarzında görünümü olan evimiz işte. Yüksekliğinde söylemiştim size. Şu şekilde bir buçuk litre su şişesinden biraz daha küçük bir şey. Yaklaşık olarak şu dokuz buçuk santim, on santim kabul etsek onda burası yirmi, yirmi yedi santim falan. İşte size maket evimizin görünümü.